Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan abi yukarıda arkadaşlar 26-27 doğru sayı, hemen şöyle bir hemen bir yer yapmamız lazım. Canavarlar arkadaşlar birazdan saldıracak, fazla zamanımız yok ya, bir dakika. Acil abi acil arkadaşlar, zamanımız yok, yukarıda görüyorsunuz belli bir zaman var arkadaşlar. Herkes böyle ev mev yapmış, ben vallahi hiçbir şey yapamadım yani. Hemen aslında bir dakika, büyük ev yapmam gerek yok abi, şöyle kendimi savunabileceğim, direkt böyle hayatta kalabileceğim bir yer yapsam çok daha iyi olur yani. Şöyle hemen basit bir şey yapıyorum. Arkadaşlar canavarlar saldıracak, hemen böyle base maze yapmamız gerekiyor. Abi gözünü seveyim, bir dakika şöyle. Yukarı abi geliyorlar. Vallahi geliyor abi. Vallahi geliyor. Kötü Deniz geldi abi. Evil. Şeytan Deniz geldi şu anda. Abi aman abi, sakin sakin, sıkıntı yok abi. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Ve kanalımıza abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey 10 dakika bir şey unutmayın arkadaşlar. Gitgide böyle zorlu zorlu arkadaşlar, böyle psikopat psikopat değişik değişik yaratıklar geliyor arkadaşlar ve gitgide zorlaşacak yani değişik değişik olaylara gireceğiz abi. Hemen şöyle base yaptım. Bu base'de bile hayatta kalıyoruz abi. Sıkıntı yok oğlum. Yiyorsa gelin lan. Bak hemen nasıl geliyor. <laughs> Hemen nasıl geliyor vallahi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi adamlar nasıl ev yapmış baksanıza, parlak parlak ya. Bunlar ne böyle, boyayabiliyor muyuz mesela bunları? Mesela şöyle. Abi değişik bloklardan yapabiliyoruz. Güzel, tamam. Şöyle biz bunu bir şöyle bir normal siyah seçelim şöyle. Hani siyah oldu şu anda. Güzel abi. Normal şey oldu. Tamam, şunları ben bir şöyle sileceğim. Daha sonrasında böyle renkli güzel bir şey yapacağız yani. Şimdi 50 saniye şeyimiz var. Tamam, güzel güzel. Şimdi abi buradan siyah bloklardan şöyle bir temelimizi oluşturuyoruz abi. Şöyle bir temel oluşturuyoruz abi. Abi bu adam ne yapıyor abi? Gözünü seveyim, yaratık mı acaba bu da? Cool Boy diye bir adam. Go away. Git buradan. Adam psikopat mıdır nedir abi vallahi abi. Adamı sıkıştırdım, o değil de. <laughs> Adamı base'e sıkıştırdım abi. Abi adam psikopat mıdır nedir, benim base'imde duruyor ya. Şöyle hemen abi bir temel oluşturuyoruz abi. Fazla büyük yapmayacağım, şu şekilde. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar bu base'i asıl böyle güçlendireceğim. Şöyle. Aslında şu yana da şu, hani şu şekilde yapabiliriz abi. Şöyle yapıyorum. Tak tak tak. Abi yaratıklar gelecek şimdi ya. Vallahi yaratıklar gelecek abi. Vallahi yaratıklar gelecek. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Vampirler geliyor. Şimdi vampirler gelmeye başladı abi. Sıkıntı yok abi. Ben bir yandan hemen şöyle evimizi yapıyorum. Abo değil de buradan çıkabilirler abi. Şöyle bir blokları şöyle koyalım da çıkamasınlar aynı. Tamam oğlum. Yiyorsa <laughs> nasıl kaçıyor vallahi. O değil de şu kule boy öldürsünler abi ya. Şöyle hemen şey yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Go away. Abi adam psikopat mıdır abi? Şu tipe bakın abi. Bu elbisesi bile yok abi adam. Manyak mıdır, psikopat mıdır abi? Gözü seveyim, nasıl bir adamdır bu böyle ya. Şimdi buradan kırmızı alıyorum abi.
Bayağı bir arkadaşlar gök kuşaklı bir ev olacak abi. Bayağı bir güzel ev olacak. Şöyle. İlk olarak kırmızıya aynı hayatta kalanlar biziz abi. Güzel güzel. Survivor'ımız sağda 2 oldu abi. Hayatta kaldık. Kolaydı abi. Bunlar sıkıntı yok. Bunlar bize işlemez. Bunlar basit şeyler abi. Şimdi şöyle. İlk blokları şu şekilde kırmızı kırmızı yapıyorum abi. Şöyle bir dakika şunu şöyle. Ah, tamam şimdi. Şunları şöyle bir silelim. Şimdi buradan boyalardan sarı sarı yapalım. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar zamanımız tam sarı da değil ama olsun abi. Güzel rengi hoşuma gitti. Zamanımız fazla yok. Sürekli arkadaşlar zaman şeyleri oluyor yani. Şöyle yapıyorum. Tak tak tak. Tak abi. Bunu iki blok çıkacağım. Hemen şöyle çıkacağım. Bu adam gelmesin abi. Bu adama aşırı uyuz oldum çünkü. Buradan şöyle moru alıyorum. Bu adamı arkadaşlar öldürteceğiz abi. Bu adamı öldürteceğiz abi. Tamamdır abi, şöyle yaptım. Daha sonrasında hemen şurayı şöyle yapalım. Aa, bayağı hoşuma gitti ya. Vallahi çok hoşuma gitti abi. Şu anda hayalimdeki şey yapıyorum abi. Gökkuşaklı ev. Böyle rengarenk. Bu adam ne yapıyor abi böyle? Aa, Sünger Bob'lar saldırıyor şimdi de. Abi bu adam uyuz oldum. Buraya geldi ya. Ne yapıyoruz? Şöyle kapatıyoruz abi. Tamam şimdi. Silmeyi seç abi. Şunları şöyle silelim. Neyse abi bu adam bizim base'imizde duracak arkadaşlar. Bizim petimiz abi. You are my pet. Sen benim petimsin. Adam yabancı arkadaşlar. Vallahi troll müdür nedir? Vallahi ne olduğunu anlamadım yani. Adam vallahi değişik bir troll çıktı Rıza Baba. Şimdi abi bir dakika, şunu yanlışlıkla sildik ya bu arada. Şunu aktifleştir. Tamam. Şöyle yap tamam şimdi. Şöyle. Vallahi baya güzel oldu ya. Vallahi arkadaşlar Sünger Bob'lar falan filan saldırıyor. Bir sürü değişik değişik olaylar oluyor yani. Abi iyi ki böyle baksana bak nasıl saldırıyor Sünger Bob'lar oraya. Şimdi buradan bir tane daha çıkacağım abi şöyle. Değişik bir şey yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir rengarenk bir ev yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir tekrardan bu rengi şöyle çıkacağım. Şunları fazlalıkları sileceğim bu arada. Şöyle tamam. Siyah al abi. Şuraya da bir siyah koy. Şimdi silmeyi aç. Şunları bir silelim. Şu yandaki böyle fazlalıkları falan filan silelim. Tamam güzel. İyimiz şu anda güzel abi. Şimdi bir tane bir merdiven lazım. Beyaz merdiven. Bir dakika aman abi silmeyi açtık ya. Şöyle. Kırmızıyı seç. Şuraya bir tane şöyle bir dakika. Şuraya bir tane şöyle koy. Tamam. Beyazı seç. Şimdi buraya abi şöyle beyazdan bir ufak bir merdiven yapıyorum abi. Şöyle. Tamam. Aynen aynen. Tamam güzel oldu abi. Güzel. Şimdi şu yanı abi yanı tamamen bir temizleyeceğim. Şu yan bayağı bir kötü duruyor. Şu yan bayağı bir kötü duruyor abi. Şöyle.
Temizle abi şunları. Adam aşağı düştü adam. <laughs> Böyle böyle ölürsün işte. Böyle aşağı düşersin işte. Adam yanlış aşağı düştü abi. Güzel güzel. Ölecek abi adam. Bir daha da bizim base'imize gelemeyecek. Güzel. Güzel abi. Bak nasıl kaçıyor. Vallahi nasıl kaçıyor. Öleceksiniz oğlum. Vampir nasıl saldırıyor vallahi kıza. Hop kızı öldürdü abi. Ve hop sana adam olacaksın oğlum. Die. Ha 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 ha. Abi böyle ölürsün işte. Adam olacaksın oğlum. Şimdi abi. Buraya bir mavi bir blok yapmak istiyorum abi. Şöyle. Şu yanlara şu şekilde. Şu şekilde abi bir yaptım. Şunu bir sil, tamam. Değişik bir şey yapacağım ya. Vallahi arkadaşlar böyle tamamen anlık olarak değişik şeyler yapıyorum ha. Vallahi hoşuma gitti şu anda. O değil de değişik değişik yaratıklar saldırıyor ya. Onu da harbiden beğendim yani. Bayağı hoşuma gitti yani o da. Vampirler falan saldırıyor. Birazdan şimdi başka şeyler saldıracak. Bazen arkadaşlar eğer yanlış bilmiyorsam böyle bosslar falan filan geliyor. Vallahi eğer boss mos gelirse vallahi yok oluruz abim. Böyle bosslar geliyor, bilmem neler geliyor. Vallahi arkadaşlar değişik değişik olaylar oluyor yani. Şimdi şuraya şöyle köşelere bir mavi mavi şeylerden koyuyoruz abi. Daha sonrasında buraya şöyle koyuyoruz. Tamam. Ondan sonra buraya böyle koy. Fazla artık bundan sonra zaten şey yapmayacağız. Bu yeterli olacak yani. Ondan sonra ne koyabiliriz? Aynen bundan turuncu koyabiliriz abi. Şöyle. İki tane iki tane. Aynen tamamdır abi. Şu şekilde şöyle koyalım. Daha sonrasında şundan şöyle ortalara abi şöyle koyalım. Ondan sonra ne geldi? Hulk geldi. Aa, Hulk geldi abi. Hulk'lar saldıracak şimdi de. Ondan sonra beyazdan koyalım abi aynen. Beyazdan şu şekilde koyduk abi. Güzel. Yukarısı böyle değişik. Abi evimiz bu şekilde arkadaşlar. Evimiz bu şekilde. Bir dakika şu köşeye mavi koymayı unutmuşuz abi. Şöyle. Bir tane mavi koyalım. Evimiz arkadaşlar bu şekilde. Köşede güzel rengarenk böyle Sünger Bob evi gibi abi. <laughs> Vallahi benim hoşuma gitti abi. Böyle rengarenk evler benim hoşuma gidiyor abi. Şimdi başka bir şeyler var mı? Şöyle bakıyorum. Blokları bu arada seçebiliyormuşuz. Farklı bloklar da koyabiliriz. Hep aynı bloktan koyduk. Aslında farklı bloklardan şuraya da bir rengarenk bir şey yapabiliriz aslında ya. Bir dakika şu ne? Bir dakika şöyle bir... Oo bak bu da çok güzel ha. Şöyle. Vallahi bak şu çok hoşuma gitti abi. Şu bayağı bir hoşuma gitti yani. Şuradan bir dakika. Şundan. Bir dakika bu aynı renk mi? Bir dakika şuradan aynen. Ama renkten dolayı sanırsam öyle gözüktü. Bir de kırmızı koyalım. Ha, aynen renkten dolayı öyle gözükmüş abim. Şöyle.
Bütün renklerden abi şöyle sıra sıra koyuyorum abi. Sıra sıra. Yerleştir abi, yerleştir. Baya blok baya boşuma gitti ya. Vallahi ben burayı arkadaşlar düzeceğim böyle. Şu şekilde. Değişik böyle gök kuşaklı rengarenk bir ev yapmayı düşünüyorum abi. Aslında arkadaşlar bunu böyle bu şekilde aşağılara doğru da ilerletebiliriz ama aşağılara doğru ilerletirsek bayağı bir uzun sürer. O yüzden dolayı pek aşağılara uğraşmayacağım. Şu şekilde yapıyorum abi. Bu arada arkadaşlar yaratıkları trapleyeceğiz abi. Trap yapacağım birazdan. Ufak bir trap yapacağım. Güzel olacak bence. Şimdi tamam, güzel. Evimiz arkadaşlar en son hali bu şekilde abi. Mavileri de aslında şöyle bir tur yapıp biraz daha böyle güzel yapabiliriz. Bu şekilde böyle yayınlayabiliriz. Mesela bu şekilde bir mavi daha koyarız. Oraya bir tane daha renkli düzeriz abi. Böyle rengarenk arkadaşlar sonuna kadar olabilir. Şimdi abi asıl olaya gelelim. Trap'e geleceğiz abi. Bak şimdi. Şu merdiveni şöyle kırıyorum gelmesinler diye. Bak şimdi şurayı şöyle bir açıyorum abi. Gel bakayım oğlum buraya. Gel bakayım. Bir bloktan beri zıplayamıyorum bunlar. Gözünü seveyim. Tamamdır abi. Vampirler direkt buraya geldi. Güzel oğlum, yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Bir dakika, şimdi bloğu alıyorum. Tak, burayı kapatıyorum mesela. Trap'imiz aktif. <laughs> Abi gözünü seveyim, bu nasıl bir trap ya? Vallahi abi bu nasıl bir trap? Psikolojim bozuldu abi. Canavar içeri giriyor. Daha sonrasında blokla kapıyorum abi. Nasıl bir psikopatız abi? O değil de boss falan filan gelmiyor mu acaba? Boss gelsin abi, gözünü seveyim. Boss'u yollayın buraya. O boss buraya gelecek. O boss buraya <laughs> gelecek abim. Ama değil de evimiz de yalnız güzel oldu ha. Vallahi bayağı bir hoşuma gitti yani. Şurayı şöyle bir siyahları neyse bunu silah. Burası canavar girişi gibi bir yer olsun. Burası güzel. Trap girişi gibi güzel. Ama abi boss falan filan gelmiyor guys? Come any boss. Hani bilen birisi falan filan varsa diyeceğim de abi bu baksana şu kule boya abi. Adam harbiden tam bir noob yani. Baksana abi, chat'e ne yazıyor. Bak böyle klavyenin üzerine oturuyor abi. Ondan sonra enter'a basıyor yani. Bir tekrar arkadaşlar şöyle bekleyelim. Bak, adam geliyor hemen, bak adam geliyor. Abi kule boyu hapsedelim mi abi? Bir bak şimdi come. Gel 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 gel. Abi bir dakika, ben onun evine gireyim. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Hadi bakayım. Geldim evine. Adamın evine geldik abi. Şöyle bekliyorum. Aa, Evil DTM geldi. Abi. Hop, orayı da kapattı. Senle beraberiz oğlum burada. Senle beraberiz oğlum burada. Senle beraberiz oğlum. Bak hop. Adam tepeye bir şey yapıyor, bir dakika.
Hop hadi bakayım tepeye çıktım. Evinin tepesindeyim oğlum. Evinin tepesindeyim. Sen aşağıdasın. Neyse arkadaşlar, o zaman aşağı videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bunun diğer versiyonu var. Diğer versiyonu var. Gerçekten arkadaşlar baya böyle baktım arkadaşlar, baya böyle değişik yaratıklar falan filan vardı. Böyle o biraz daha gerçekçi sanırsam arkadaşlar. Bu hani ne kadar böyle en çok kişi bunu oynasa da diğeri arkadaşlar büyük ihtimalle biraz daha güzel gibi geldi. Çünkü bunun hep böyle normal sıradan yaratıklar geliyor herhalde ya da böyle her 10 roundda bir mi artık geliyor tam olarak bilmiyorum yani, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Eğer isterse bunun diğer versiyonunu da oynayabiliriz. Büyük ihtimalle o çok daha güzeldir diye düşünüyorum. Bayağı bir efsane olaylara girebiliriz yani. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Unutmayın. Ve hoşçakalın.